Şekle ve bilgilere baktığımızda ABCD kare olarak ifade edilmiş. AF uzunluğu FB uzunluğuna eşit. DE uzunluğu AE uzunluğunun iki katı olarak verilmiş. CKF açısının ölçüsü alfa olduğuna göre tanjant alfayı arıyoruz. DE uzunluğu AE uzunluğunun iki katı olarak verilmişti. AE uzunluğuna 1 birim dersek DE uzunluğu 2 birim olur. Bu durumda karenin bir kenarı da 2 artı 1'den 3 birim olmuş olur. Böylece AF eşittir FB'den 3 birim olduğuna göre karenin kenarı 3 bölü 2, 3 bölü 2 olarak AF ve FB uzunluklarını da yazabiliriz. Buradaki açı alfa ise burası da alfa olur ters açıdan. Buradaki açıya A, buradaki açıya da B dersek alfa, A ve B, DA, DEK üçgeninin açıları olmuş oldu. Üçgen iç açıları toplamı 180 derece olacağına göre alfa artı A artı B eşittir 180 yazabiliriz. Buradan alfayı yalnız bıraktığımızda alfa eşittir 180 eksi A artı B olur. Tanjant alfayı aradığımıza göre tanjant alfa eşittir tanjant 180 eksi A artı B yazabiliriz. 180 dereceye göre yazdığımıza göre trigonometrik fonksiyonu değiştirmeyiz. Tanjant tanjant olarak kalır. Buradaki açının aynısını yazarız. A artı B. Bölge ve işarete baktığımızda 180 dereceden bir açı çıkardığımız için ikinci bölgede olduğumuzu düşünüyoruz. İkinci bölgede tanjant fonksiyonu işareti eksi olduğuna göre tanjant alfa eksi tanjant A artı B'ye eşit olmuş oldu. Tanjant A artı B'nin açılımının da toplam formülü kullandığımızda tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B olduğunu biliyoruz. Tanjant A ve tanjant B değerlerini bilirsek ifadede yerine koyarak bu ifadenin sonucunu hesaplayabileceğiz. Tanjant A için A açısının içinde bulunduğu ECD dik üçgenine bakabiliriz. Tanjant karşı bölü komşuydu. A açısının karşısında 3, komşuda da 2 var. O halde tanjant A 3 bölü 2 oldu. Tanjant B için de B açısının içinde bulunduğu DFA üçgenine bakabiliriz.
Yine karşı bölü komşudan tanjant B, B açısının karşısında 3 bölü 2 bölü komşuda da karenin kenarı 3 birim var. 3 bölü 2 bölü 3'ten 3'leri sadeleştirdiğimizde tanjant B 1 bölü 2 olur. O halde yerine koyarsak tanjant alfa eşittir. Eksi işaretini koyduk. Tanjant A 3 bölü 2 artı tanjant B 1 bölü 2 bölü 1 eksi 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Üst taraf topladığımızda 4 bölü 2'den 2 olur. Burası 1 eksi 3 bölü 4'ten 1 bölü 4 olur. Ters çevirip çarptığımızda eksi işaretimizi de yazalım. Ters çevirip çarptığımızda tanjant alfayı eksi 8 olarak elde etmiş oluruz. İşleminin sonucu kaçtır? Sinüs 70'e baktığımızda birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardan birinin sinüsünün diğerinin kosinüsüne eşit olduğunu biliyoruz. Sinüs 70'in kosinüs 20'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. 70 ile 20'nin toplamının 90 olduğuna dikkat edelim. Sinüs 70 yerine kosinüs 20 yazarsak sinüs 20 çarpı kosinüs 20 olur bu kısım. Bunun üzerinde çalışmak istiyoruz. Bu ifadeyi 2 ile çarpıp 2'ye böldüğümüzde bir değişiklik yapmış olmayız. 2 çarpı sinüs 20 çarpı kosinüs 20 sinüsün iki kat açı formülüne göre neye eşit olur? Sinüs 40'a. Böylece burası sinüs 40 bölü 2'ye eşit olmuş oldu. O halde sinüs 20 çarpı sinüs 70'in yerine sinüs 40 bölü 2 yazmak istiyoruz. Artı sinüs 40 bölü payda da kosinüs 50 var. Kosinüs 50'yi de yine birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir özelliğini kullanarak kosinüs 50 yerine sinüs 40 yazabiliriz. 50 ile 40'ın toplamının 90 olduğuna dikkat edelim. Böylece sinüs 40'ların ortak olduğunu görüyoruz. Üst kısmı sinüs 40 parantezine alırsak 1 bölü 2 artı 1 olur. Paydada da sinüs 40 olduğuna göre sinüs 40'ları sadeleştirebiliriz. Böylece 1 bölü 2 artı 1'den işlemin sonucu için 3 bölü 2 diyebiliriz.
İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Kosinüs 100'ün yerine kosinüsün iki kat açı formüllerinden sinüslü olanı kullanarak kosinüs 100 eşittir 1 eksi 2 sin kare 50 yazmak istiyoruz. Neden bunu kullandık? Buradaki 1 ile iki kat açı formülündeki 1'in sadeleşmesi açısından yerine koyduğumuzda 1 eksi 1 eksi 2 sin kare 50, böylece eksiyi dağıttığımızda birlerin sadeleşeceğine dikkat edelim. Paydadaki kosinüs 100'ün yerine ise yine 1'in sadeleşmesini istediğimiz için kosinüslü olan iki kat açı formülünü kullanarak 2 kos kare 50 eksi 1 yazacağız. Böylece 1 artı 2 kos kare 50 eksi 1 olur. Burada da yine artı 1 ile eksi 1'in sadeleşeceğine dikkat edelim. Böylece belirttiğimiz gibi burada birler sadeleşiyor. Eksiyi dağıttığımızda eksi eksi artı olur. O halde pay kısmında 2 sin kare 50 olur. Payda da yine birler sadeleştiğinde 2 kos kare 50 olur. Böylece burada da ikileri sadeleştirebiliriz. Böylece sin kare 50 bölü kos kare 50 olmuş olur ki bu ifadeyi de sin 50 bölü kos 50'nin karesi olarak yazabiliriz. Sin 50 bölü kos 50 tanjant 50 olur. O halde tanjant 50'nin karesi. Burada da kare karekökü götürür şeklinde düşündüğümüzde ve kökün derecesinin çift olduğuna da dikkat ettiğimizde kökün derecesi 2, 2 de çift olduğuna göre mutlak değer içerisinde tanjant 50'yi dışarıya çıkardığımızda mutlak değer tanjant 50 olur. 50 derece birinci bölgede ve birinci bölgede tanjantın işareti artı olduğuna göre o halde mutlak değer dışına aynen çıkartırız. Böylece ifadenin eşiti tanjant 50 olur. Olduğuna göre sin 2 alfanın değeri kaçtır? Verilen eşitlikte eşitliğin her iki tarafının karesini aldığımızda birincinin karesi sin alfanın karesi sin kare alfa.
Yanına ikincinin karesini yazmak istiyoruz. Artı ikincinin karesi kos alfanın karesi kos kare alfa. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2 sin alfa kos alfa olur. Eşittir 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9. Sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamının 1 olduğunu biliyoruz. Ve 2 sin alfa kos alfanın da sinüsün iki kat açı formülüne göre sinüs 2 alfaya eşit olduğunu biliyoruz. Böylece 1 eksi sinüs 2 alfa eşittir 1 bölü 9'dan 1 bölü 9'u sol tarafa, eksi sinüs 2 alfayı da sağ tarafa alırsak sinüs 2 alfayı 8 bölü 9 olarak elde etmiş oluruz. Olduğuna göre kosinüs 2x ifadesinin değeri kaçtır? Verilen eşitlikte eksi 3 kosinüs x eşitliğin diğer tarafına gönderirsek 4 sinüs x eşittir 3 kosinüs x olur. Burada 3 ile kosinüs x ve 4 ile sinüs x çarpım durumunda kosinüs x'i eşitliğin diğer tarafına bölü olarak ve 4'ü de yine eşitliğin diğer tarafına bölü olarak gönderirsek sinüs x bölü kosinüs x 3 bölü 4 olur. Sinüs x bölü kosinüs x'in tanjant x olduğunu biliyoruz. Böylece x açısının tanjant değerini 3 bölü 4 olarak elde etmiş olduk. Bize kosinüs 2x soruluyor. Kosinüsün iki kat açı formüllerinden herhangi birini kullanabiliriz. Kosinüslü olanı kullanalım. Böylece kosinüs 2x'i 2 kos kare x eksi 1 olarak yazabiliriz. X açısının tanjantını biliyoruz. Kosinüsünü elde edebilirsek burada yerine koyarak kosinüs 2x'i hesaplayabiliriz. X açısının trigonometrik değerlerinden birini bildiğimize göre dik üçgen yardımıyla diğer trigonometrik değerlerini de elde edebiliriz. O halde bir dik üçgen çizersek tanjant karşı bölü komşu olduğuna göre karşı dik kenarın uzunluğunu 3 birim, komşu dik kenarın uzunluğunu da 4 birim olarak düşündüğümüzde 3, 4, 5 özel dik üçgenini fark ediyoruz. Buradan da kosinüs x komşu dik kenarın uzunluğu bölü hipotenüsün uzunluğundan 4 bölü 5 olur. O halde artık kosinüs x'i biliyoruz. Yerine 4 bölü 5 yazdığımızda 2 çarpı 4 bölü 5'in karesi eksi 1. 4 bölü 5'in karesi 16 bölü 25. 2 ile çarptığımızda 32 bölü 25 olur. Eksi 1'den kosinüs 2x'i 7 bölü 25 olarak elde etmiş oluruz.
İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Kosinüs kare ve sinüs karenin önündeki açılara baktığımızda aynı açılar olduğunu görüyoruz. Pi bölü 4 eksi 2x, pi bölü 4 eksi 2x. Pi bölü 4 eksi 2x'e bir isim verirsek a diyelim. Böylece bu ifadede cos kare a eksi sin kare a olur ki bunun da kosinüsün iki kat açı formüllerinden biri olduğunu görüyoruz. Cos kare a eksi sin kare a cos 2a'ya eşit. Neye a demiştik? Pi bölü 4 eksi 2x'e. O halde kosinüs 2 çarpı pi bölü 4 eksi 2x. Buradan da 2'yi parantez içerisine dağıttığımızda 2 ile 4 sadeleşir. Pi bölü 2 olur. Eksi 2 ile 2x'i çarptığımızda 4x olur. Pi bölü 2 90 derece. O halde kosinüs 90 eksi 4x olarak yazalım. 90 dereceye göre yazıldığı için buradaki açı trigonometrik fonksiyonu değiştirmeliyiz. O halde kosinüsü sinüs yaptık. Buradaki açı 4x olduğu için biz de 4x yazdık. Bölge ve işarete baktığımızda 90 dereceden bir açı çıkardığımız için birinci bölgede olduğumuzu düşünüyoruz. Ve birinci bölgede bütün trigonometrik fonksiyonların işareti pozitifti. Böylece ifadenin sinüs 4x'e eşit olduğunu elde etmiş olduk.